İyi akşamlar. Şimdi anın enerjisiyle bir içimden geldi çekim yapmak istedim sizlere. Aklınızdaki kişiden mesaj var. Anın enerjisiyle hadi kolektif adına niyet alalım. Anın enerjisiyle. Şu an, şimdi <laughs> aklımızdaki kişi bizimle ilgili ne düşünüyor? Bu ex partneriniz olabilir, düşündüğünüz olabilir, şu an ilişki yaşadığınız biri olabilir. Bir bakalım bakalım anın enerjisiyle aklınızdaki kişi sizinle ilgili ne düşünüyor? Hadi bir bakalım. Bakalım arkadaşlar. Her şeyin yolunda olduğunu, hayatınızın tadını çıkardığınızı düşünüyor. Ve aklınızdaki kişi ciddi anlamda bir pişmanlık yaşıyor arkadaşlar. Canı yanıyor. Diyor ki ölüm gibi bir şeydi ama hiç kimse ölmedi. Bakalım pişmanlık. Ama ona rağmen Koç burcu olabilir arkadaşlar. Aklınızdaki kişi liderlik vasfı çok yüksek biri olabilir. Egolu bir insan olabilir, onu söyleyeyim. Hani böyle deriz ya, dediğim dedik, öttürdüğüm düdük. Ne kadar pişman olsa da asla bunu size belli etmiyor. Demek ki bu burnu yere düşse almıyor. Bakalım aklınızdaki kişi an itibariyle ne düşünüyor? Ölüm kartı biliyorsunuz, ölüm kartları bitişlerden bize bahseder. Nasıl söyleyeyim size? Aslında yanına çıkan kartla daha net size bilgi verebilirim. Ya bu ilişki bir değişim dönüşüm sürecine gidecek ya da ciddi anlamda bitecek arkadaşlar. İnşallah güzel bir, evet, kupa kralıyla geldi. Duygular size karşı yoğunlaşacak ve bir değişim dönüşüm içerisine girecek bu ilişkiniz. Haberiniz olsun. Olumlu anlamda gelecek. Yalnız şu an işte bu kolektif adına çektiğim kartlarda anın enerjisiyle aklındaki kişi şu an seninle ilgili ne düşünüyor dediğimde ya bir bitiş yaşadınız. Bununla alakalı bu kişi pişmanlık yaşıyor. Egosundan dolayı şu an belki direniyor ama bu direncinin ben kırılacağını görüyorum. Çünkü özellikle Ekim ayından sonra arkadaşlar olumlu gelişmeleriniz olabilir. Lütfen aldım, kabul ettim ve öyle de oldu demeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.